Bu kursa başvurabilmek için e kurs nokta meb nokta gov nokta tr adresine giriyoruz. Buradan öğrenci başvurusu linkine tıklıyoruz. Daha sonra mezun öğrenci başvurusuna linkine tıklıyoruz. Buradan bizim E-Devlet sayfamız gelecek. E-Devlet sayfasına T C kimlik numaramızı ve şifremizi giriyoruz. Gördüğünüz gibi E-Devlet üzerinden sayfamız bizi e kurs nokta meb nokta gov nokta tr adresine yönlendirecektir. Burada başvuru yapabilmek için kurs işlemlerinin altında bulunan öğrenci işlemlerine tıklıyoruz. Tekrar öğrenci işlemlerine tıklıyoruz. Kurs başvuru işlemleri diyoruz. Ve buradan açacağımız sayfada hangi ili ve hangi halk eğitim merkezini seçeceksek burası bizim karşımıza geliyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim dönemi diyor. İl olarak Yozgat'ı seçiyorum. Bizim okulumuz, Halk Eğitim Merkezimiz Yozgat'ta bulunduğu için Yozgat'ı seçiyorum. Yozgat. İlçe merkez diyoruz. Merkez. Evet, merkezi işaretledik. Açmak istediğimiz kursumuz nerede? Yozgat Halk Eğitim Merkezimiz. Evet, buradan açıyoruz. Daha sonra buradan biz şeyimizi seçiyoruz. Evet. Açacağımız kurstan dersleri seçiyoruz. Burada ders seçimi yaparken öğretmenleri de seçebiliriz. Fakat ben örnek olarak bir tane göstereceğim. Ama öğretmen seçmeden yapabiliriz. Direkt idare tarafından bize öğretmen atanacaktır. Örnek vereyim bir tane mesela. Arapça seçeceğiz ama ben seçmeden bakın gördüğünüz gibi burada M K ve H K diye kısaltılmaları, baş harfleri yazıyor öğretmenlerimizin. İstersek bunları seçebiliriz tanıyorsak. Tanımıyorsak da burayı boş geçerek seçeceğimiz dersleri burada işaretliyoruz. Geliyoruz aşağı doğru sayfamızı çekiyoruz. Evet, dersi seçeceğim ben bir tanesini. Mesela matematiği seçtim. Tıkladım. Arkasından geldim. Tarihi seçtim. Tıkladım. Geldim arkasından Türk Dili ve Edebiyatı'nı seçtim. Ve bir de coğrafya seçmek istiyorum. Neredeydi coğrafya? Bakıyoruz. Evet. Coğrafya dersini seçtim. Ve sayfamızı şöyle aşağı doğru tekrar çekiyoruz. Evet, çektiğimiz zaman aşağıda kurs başvurumuz. Evet, neden olmadı? Çünkü burada telefon numarasını doldurmayı unuttuk. Evet, hemen dolduruyorum. Kurum telefonumuzu yazalım. Örnek olarak yaptığımız için iki yüz on iki on doksan altı. Evet, mail adresine yine kurum mailimizi yazalım. Yozgat, hem Yozgat yazalım. Hem Yozgat at gmail nokta com. Buraya herkes kendi mailini ve kendi adresini yazacak. Ben örnek olarak yaptığım için burası bu şekilde yapılacak. Hemen tekrar seçiyorum. Olmadı biliyorsunuz. Bilgilerimizi eksik yazdığımız için. Tekrar geliyorum. Türk Dili ve Edebiyatı'nı seçiyorum. Bakın aşağıya gitti. Tarihi seçtim. Aşağıya gitti. Sayfamız tekrar yukarı kaldıralım biraz. Kaydıralım. Evet. Matematiği seçtim. Geldi. Daha sonra geldim. Nereyi seçiyorum? Coğrafyayı seçtim. Evet. Kurs listesini, listemize eklen. Tekrar sayfayı aşağı doğru şuradan en alttan kaydırdığımız zaman görüyorsunuz. Seçtiğimiz kurslar aşağıda listeleniyor. Bakın gördüğünüz gibi aşağıya listeleniyor. Buradan şuradan kaydet tuşuna bastığımız zaman yukarıya sayfa yukarı çektik. Bakın görüyorsunuz. Bilgilendirme kurs talepleriniz, bilg-, talep bilgileriniz kaydedilmiş diyor. Böylece Halk Eğitim Merkezi'ne kurs başvurumuzu tamamlamış oluyoruz. Daha sonra okulla iletişime geçip ders programımızı öğreniyoruz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.